Arkadaşlar Master Yi videosunu hatırlarsanız Navori'li çekmiştim ben size. Şu anda Master Yi eski Master Yi gibi olmuştu. Bizimkileri ne oluyor? İyi bir şey olmuyor. Eskiden mesela Master Yi'de, eskiden dediğimde bu arada 10 yama 15 yama önce falandı. Master Yi'yi bir değiştirdiler, bir rework geldi. Q'sunu işte arkadaşlar 10 hit yaptılar vesaire, bir sürü bir şeyler oldu ya. Eskiden Master Yi'ye şey kasıyorduk. Draktharr'la build kasabiliyorduk. Çok güzel vuruyordu. Sonradan onu düşürdüler vesaire ya. Heh, benim yaptığım Navori build'de tekrardan Draktharr kasmış gibi ama kritiğinizi %60'a getirip üstüne tank da olabilecek şekilde adamları doğrayarak bir video atmıştım. İzlemediyseniz bakabilirsiniz. Şimdi o Navori build'in olayını ben gitse miydim lan, konuşacağım ama dövüşseydik keşke anasını satayım. Nasıl bir dövüş bu ya?
Aa burada <chuckles>
Vallahi billahi.
Burada bayağı bir şey oldu.
Bayağı bir şeyler hala da olmaya devam ediyor abi. Hala da olmaya devam ediyor.
Urf oynuyoruz sanki. <chuckles> Herkes yerde.
Vallahi billahi ya, bir muhabbet edelim, bir giriş yapalım dedik. Oyunun içinden geçtiniz. Arkadaşlar 3 tane kritik itemi çıkacağım. Navori'yi çalıştıracağım. Sonrasında bir tane mahvolmuş, bir tane de bu devin hükmü var ya, bundan ekleyeceğim. Canımız gelecek oradan yine. Bir de ayakkabıyı satabilirsem de haşmetli hidra alacağım. O da AD'mizi ve canımızı uçuracak. Planım bu yönde. Tabi bunların olması için adamların sur vermemesi vesaire bir sürü bir şeyler gerekiyor. Benim şimdi test etmek istediğim şey, fight'ta dövüşebildiğimiz sürece W kaç kere gelecek, böyle 3 kere, 2 kere, 5 kere neyse işte. Elimden geldiğince getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hedefim bu. Vurabilmemiz lazım sadece, adamlara atak çıkartabilmemiz lazım. Yapabilirsek hiçbir sorun olmaz. Ben dam üzerinde denedim. 3 saniyede bir geliyor. Sürekli sabit stabil vurduğumuz zaman. Aa, böyle oynayacak bu, anladım ben arkadaşlar.
O seni tilt etme oynayacak abi. Gel bana vur diyor.
Ay ping yine ya. Tutmuştu normalde de. Jungle'ı gelsin de jungle'ını bunun yanında bir keseyim arkadaşlar. Kendine gelemesin bu.
Of, şu kostüm çok güzel ya.
Değil mi? Şak şak diye. Sen tabii Yuumi oynuyorsun Eray, oradan izliyorsun beni sürekli ne yapıyorsun ne ediyorsun diye.
Evet falan. Aa, ben şu an hiçbir şey yapmıyorum abi.
<laughs> Eray ya.
<chuckles>
<laughs>
Ben şu an bunda sadece E basıyorum, arada inip kalkan veriyorum. Benim görevim bitiyor. <chuckles> Of.
Ne oldu kanka, artistlik yapıyordun, şak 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 yapıyordun. 3 can kaldın. Nasus bu arada bir şey attım az önce, bana onu söylesenize.
Ben görmedim.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey yapmadım.
Tamam şöyle bir çıkalım. Vur abicim, sıkıntı değil Nasus'cum. İstediğin kadar vurabilirsin. Tuttun mu bir anda? Tuttun mu bir anda?
Bak geliyorum.
Tuttun mu bir anda?
Abi çok güzel tuttum o ya sanki.
Vallahi süper tuttum Berat. Yarım saattir bana gülüyor kardeşim bu. Şunu da şöyle alalım.
Hak etti abi onu.
Hak etti tabii canım. Vur kafasına kafasına. Hem lane'de şeyde oynayacak. Nexus'un da nerede oynayacak utanmasa ya. Utanmasa Nexus'ta. Nasus bu arada yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Onun ben de farkındayım ama artistlik yapma birader. Ne oldu şimdi? Neye yaradı? Ben var ya bak nasıl tutuldum buna şimdi. Bak nasıl bilendim ben buna. Vallahi billahi bilendim ben buna şimdi. Sen ya naneyi yemedin mi? Bizim server'a geldikten sonra bu arada bol bol yapacağım arkadaşlar bundan. Devin hükmünü kim bilir nerelere kadar kasarız bizim serverda. Size hissettirmiyorum elimden geldiğince ama söylüyorum ağzımda gerçi ama çok kastırıyor bu ping. Adamı vururken bile böyle bir geriliyorsunuz, kasılıyorsunuz. Oynayanlar bilir zaten. O yüzden gameplay çok etkiliyor. Ben elimden geleni yapıyorum yine. Bu arada tekrardan arkadaşlar iyi seyirler dileyim. Güzel başladık. Umarım sur olmaz. Nasusları var. Belki sur vermezler. Nasus'la belki dövüşecek kıvama gelebilirim. Tanki de olacağım ya. Bir iki tane W patlatsam kafasına doğru.
Bir de abi pickleri de late'e doğru çok güçleniyor. Kassadin Nasus. Yani eğer adamlar kill alırsa kesin garanti böyle şey olur.
Hı hı.
İnanırlar ve bu maçı tutmak isterler. Ya ben olsam isterdim yani.
Evet, ben de onu istiyorum. Evet, ben de istiyorum. İnansınlar istiyorum. Çok inansınlar istiyorum. Eray var ya bak, öyle böyle inanmasınlar. Çürü mü?
<chuckles> İnandır.
Yine çürü dedi bu bana ya. Hadi oğlum, biz inandık, siz de inanın. Elim kalkmıyor. Allah kahretmesin senin o skill'i sana kim koydu ya?
Bir de abi 5 kaç saniye Allah bilir, çok uzun ya.
Yani flash atardım da flash'ı var diye atmadım. Gerek yok arkadaşlar. Aha, şimdi nane yemedin mi sen? Şimdi hemen bunu bir keselim burada tak diye.
Çok iyi.
Ya.
Helal be abi.
Artistik yapıyordun. Nasus ha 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 hi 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 falan yapıyordun. Ne oldu lan? Köpek. Köpek derken arkadaşlar eziklemek için söylemiyorum. Köpek olduğundan söylüyorum. Dog yazacağım da şimdi banman yeriz, yanlış anlaşılır. Hani Nasus olduğundan dog yazacağım. Yoksa başka bir sebebi yok. Şimdi ben bokunu çıkartmadım mı bunun peki? Ya adam ghost verdi, ghost. Şuradan gidebilmek için ghost verdi adam. Yine keserim bu arada. Şu candan keserim. O da bunu biliyor büyük ihtimalle arkadaşlar. 6 olursa o kesecek beni de. Allah. Çok vuruyorum lan. Hemen bir canımızı toplayalım arkadaşlar. Öldük.
Oy güzel flash at.
Tamam. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Haydi hadi Allah'a emanet. Hadi hadi, madem flash'ını verdim biz de kaçarız buradan. Güzel. Flash atması ölüyordu. Çocuk güzel oynuyor zaten arkadaşlar. Nasus hakim ama o artist hareketleri bırakması lazım değil mi sizce de? Gitmiyorum lan base'e. Gitmiyorum, gel lan buraya. Base'e giden...
Abi manası yok. Da
Evet, manası yok, ben de gördüm.
20 mana Q'su gerçi.
Hadi be.
Yetmedi. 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 Çok çok farm var, çok farm var, çok farm var. Ah ah. Let's go be.
Helal be.
Yat. Köpek seni. Köpek derken nasıl oldun arkadaşlar, yanlış anlamayın.
<chuckles>
Bu maç çok söyleyeceğiz bunu.
Abi aynen aynen.
<chuckles>
<laughs> Ben hep böyle sinirle eziklemek istiyorum adamları ama kendimi tutuyorum arkadaşlar. Saygımı bozmuyorum. Ama bu bize saygısızlık yaptıysa abi o disrespect'in, o saygısızlığın dibine kadar cevabını veririz. Hiç de bir sıkıntı çıkmaz. Ananı korktum.
Oh. Hayır.
Oğlum ya vallahi korktum ya. Yemin ediyorum bana sürekli niye böyle son zamanlarda kemsiker yapıyor şu oyun bana. Hiç beklemiyordum. Ses de duyulmuyor arkadaşlar. Bir anda geliyor. Ulan neyse tamam kill alsınlar <laughs> sıkıntı değil ama korkutma be kardeşim ya. Korkutma ya. Arkadaşlar şu köpeğin kulesini bir alacağım. Ben bunu aldım büyük ihtimalle, yetişemez. Zannetmiyorum. Ha. Adam Ghost'a geldi ya. Ghost'a geldi ya. Ben böyle bir şey görmedim. Ghost'a geldi lan lane'e yetişebilmek için. Ah. Hiç böyle bir açılış görmüş müydün Nasus? Aa ultisi geldi. Ah Nasus kardeş. Köpek seni, gel buraya gel. Gel, gel buraya köpek.
<laughs> Ya.
Bak nasıl? Gel buraya. Ya köpek oğlum, adam köpek yani. Adam köpek de. Tamam ya base atar ya ölür arkadaşlar burada. Bunun TP'si yok değil mi? Aynen öyle. En az 5 item olmam lazım ki bu içerik çıksın bu arada. Bu çok zor bir içerik arkadaşlar. Birazcık emek isteyen bir içerik. Şu Aphelios'tan bir kill alsam para verir mi acaba? Bayağı da öldürmüşler adamı. Yok lan Aphelios'un durumu iyi, pardon. Bir dakika. Abi. Caitlyn nasıl ölmedi oğlum o çocuğa? 3 vurdu lan Caitlyn'e.
İtemlerine bak abi Caitlyn'in. Caitlyn'in itemlerine bak abi.
Evet evet, bu ne alaka oğlum dev kemeri. Abi şu tanklar artık. Yeni sezonda şu itemlerin sadece tanklar tarafından çıkılması gerekiyor. Bak böyle bir şey getirmeleri lazım. Vallahi normal değil. Tamamen deneysel bir video bu arada arkadaşlar. Bu çalışmayabilir. Nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok. Eğer ki olursa çok mutlu olacağız bu arada. Onu da söyleyeyim de.
Aa, Mundo da ölmüyor.
<laughs> Bunda da ölmüyor.
<laughs> İkisi de tank kasmış ölmüyor abi.
Ya karşı takım şunu öğrenecek abi.
Oh.
Kanka beni bir sal ya. Beni bir sal ya. Sen bak gelip böyle salak salak <laughs> hareketler yapıyorsun. Ne oldu bu arada? Şeyi kesildi bunun. Sesi bir kesildi arkadaşlar. Fark ettiniz mi? CTRL 3'leri bir kesildi sanki. Bak çaça çaça yapıyordu. Kesildi. Eray geldim. Eray geldim. Eray beni hızlandır. Tamam. <laughs>
Abi gel kas. Allah.
Allah mı? Yok be oğlum hiçbir şey. Hiçbir şey olmaz.
Abi bence dalalım. Ölürsek de iyi olur. <laughs> Diyeceğim de bu hasar ne?
Kardeşim şu kafasına doğru.
Oy.
Son ana kadar W'yu bekletiyorsun. Kassadin diyor ki aa bu sefer öldürdüm. Son kulenin içi geliyor. Aa diyor. Vuruyorsun abi kafasını öldürüyorsun. Tamam itemimiz geldi. Çelik yüreğimiz geldi arkadaşlar. Şu anda tamamız. Abi bak dedim ki videodayım dedim. Eğer birazcık ölebilirseniz dedim çok iyi olur dedim. Adam hadi birazcık ölelim dedi. Ya bak yemin ediyorum şu insanlardan istiyorum. Bizim ülkeye gelsinler. Şunların hepsini mülteci olarak alalım ya. Vallahi alacaksak bunları alalım arkadaşlar.
<laughs>
Yemin ediyorum alacaksak bunları alalım ya. Adam tamam diyor, hadi birazcık ölelim diyor. Yardımcı olalım sana diyor ya. Ben böyle bir şey hayatımda... Ya ben böyle bir yardım görmedim hayatımdan abi. Bak bizim çocuklar yarım saattir gidip bilerek ölüyorlar arkadaşlar. Ya biraz zaten söyledim dengede tutsun diye. Dövüşmüyorlar bile. Sırf aşağıdakilerin şevki kırılmasın diye. Ben deneysel bir şey yaptığım için PB'de biliyorsunuz. Direkt sur verip çıkıyorlar. Olmasın diye uğraşıyoruz. Adam inting time diyor ya.
Bunların yazına bak.
Yemin ediyorum bak. Istıracağım, yanaklarını ısıracağım. Deli doktoru seni. Deli doktor seni. Yemin ediyorum ısıracağım, yiyeceğim şimdi seni ya. Ben bayılıyorum böyle şey. Bak böyle şeylerin hastasıyım. Köpeğiyim ben böyle şeylerin. Ben de gidiyorum. Hep birlikte bölelim arkadaşlar. Bir shutdown verelim. Şimdi Eray beni hızla. Aha.
Aha.
Eray slowla Eray. Eray niye slowlayamadın Eray? Eray içim... Ha.
Stunladım abi o yüzden. <laughs>
Tam stunladın. Çelik yürek geldi mi? Tamam. Çelik yüreğimizi birazcık şey yapalım arkadaşlar. Güçlendirelim. Bana bir çelik yürek. Allah aşkına bana bir çelik yürek.
Ha, ben tanklıyorum.
Yo çık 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 çık. Çık sakın tanklama. Şu adamdan alamadım ya.
Heh, aldım.
Hah. Şöyle canını da alayım. Bir canman bir şeyler var mı? Beni buradan bir... Canımız yok oğlum.
Geliyor az kaldı.
Bana bir can ver. Allah aşkına can ver. Öleceğiz. Ah be. Ah be. Çok yakındı ya. Tamam. Bu arada bayağı aldık oradan arkadaşlar. Gayet güzel. 3 tane yük aldım. Bana bunlar lazım abi.
İyi oldu, iyi oldu.
Yük verin bana. Yük. Yük lazım. Yük lazım. Vallahi yük lazım. Yük lazım. Hayır. Hayır hayır, yük lazım. Yük lazım. Tamam bunu aldım. Bir dakika. Bir dakika. Ya R basmıştım. R basmıştım. Bir dakika bir dakika. Yük lazım. Yük lazım. Yük lazım. Yük lazım. Yük lazım. Eray. Eray'e. Eray'e.
Abi veriyorum, veriyorum.
Eray bir tane daha ver. Eray çok ver bana. Ne var ne yoksa ver bana Eray. Eray geldim. Eray bu beni kandırdı ya. Oğlum adamı zorla kesmek zorunda kaldım ya. Adamı istemediğim şekilde kesmek zorunda kaldım. Allah kahretmesin ya. Dur bir dakika şuradan bir şey. Şunları benim için koymuşlar oğlum. Benim gibi hasta psikopat manyaklar varsa onlar için koymuşlar.
<laughs> Vallahi buraya koymak gibi ya.
Buraya gelip de burada oynuyor. <laughs> Aynen aynen. Gel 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 gel. Ha, yük var yük var. Tamam hiç önemli değil. Yükümü aldım değil mi? Tamam gerisi önemli değil.
Aldın mı abi?
Gerisi önemli değil. Gerisi önemli değil abi. Yük aldıysam.
İnşallah almışsındır.
<laughs> Aldım aldım.
<laughs>
Değdi değdi. Word word. Ya hepsinden istiyordum da birazcık kırılganım şu an arkadaşlar. Haşmetli ile birlikte lazım ya. Geldim.
Tamam şu bir. Let's go. Ah be, Q'yu görünmezken bastım.
Geliyorum.
Koştur koştur koştur.
Abi Nautilus.
Şuna bir tane vursaydım. Bir tane be. Geliyorum, Nautilus'e geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Neredesin lan, Yuumi mi öldü?
Kuleyi ben tanklıyormuşum. <chuckles> Oy.
Tamam ben şu anda var ya alacağım her şeyi aldım oradan. Başka istediğim hiçbir şey yok abi. Ya %55'te kaldık. Şundan bir tane daha çıksam ne kadar geliyor? 15 geliyor. Alamıyorum. İtem almam lazım. En ucuzundan mı alsak? Ne alsak? Ah Kanoslamış.
Ha, o da olabilir.
Kanoslamış. Biraz pahalı ama parayı biriktiririz arkadaşlar. Haydi birazcık farm yapalım. Vero koş. Vero uç oradan. Lan biz de Allah seni bildiği gibi yapsın Vero.
<chuckles> Bu ne çok <unintelligible> <chuckles>
Tamam geldim geldim geldim. Vero al, Vero al, Vero al, Vero al. Helal lan sana, adamsın, geliyorum.
Aldım aldım.
Adamsın, geliyorum.
Abi yardım.
Geldim geldim, korkacak bir şey yok.
Aa atamadı ulti.
Enayiye bak, enayiye bak, enayiye. W ne olur W, susturdan çıkayım. Oo, bana öldü. Nasıl bana öldü?
<chuckles> Sana kaldı.
Nasıl kaldı bana abi?
O ben de anlamadım.
Neyle aldım
<chuckles>
Ne yaptın abi?
ben o adamı? Bir dakika. Ben neyle aldım o adamı? Red yoktu oğlum üstümde, var mıydı?
Abi acaba ilkini kestiğin için red gelmiştir. İlk adamı kestiğinde.
Ha olabilir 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 olabilir. Susturdan çıkamadım. Mikael lazım. Acil Mikael lazım.
Var zaten abi.
Susturuna falan bas yani. Öyle bir basman lazım.
<chuckles> Ben Q'ya basarım diye düşündüm de.
Bilmiyorum vallahi neye basacaksın ama bir şeylere bas. Susturdan çıkıp W atamadım. Tek atacaktım adama bu atabilsem. Alabileceğiz mi acaba?
Dalınca otomatik oylama da veriyor.
Gelmeleri lazım da. Bizim jungle'ımız gel. Oğlum Berat sen bizdensin lan. Nasıl kesin bir şeyler yapın da gelin lan madem.
Geliyorum abi.
Biz ne uğraşıyoruz bu kadar anlamadım ki. Tribe girdik ya, alsak mı almasak mı diye. Gel alalım, para lazım. Parayı biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar hala. Tamam bak bu ilaç olacak abi. Eller hızlandıktan sonra bak, eller hızlandıktan sonra işler çok değişiyor. Hemen bir red. Hemen bir red, para lazım, para lazım. Onu kesecekler belki ama sonra biz geleceğiz kardeşim. Sonra biz geleceğiz kardeşim. Bastım Ghost'u, let's go. Abi resmen oluyor. Oo gel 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 gel. Bu sefer ne yapacaksın? Bu sefer tek atacağım mı? Al bakayım kafana doğru şöyle.
Oy.
Al bakayım kafana doğru şöyle. Ya oldu abi, bu arada da W'yi deneyemiyorum çünkü benim karakter bozuk olduğu için arkadaşlar zaten vuruyor. Tekrardan W basmalık bir durum olmuyor yani. Yo yo, no end no end, gel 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 gel, bitirmeyelim. Redleri var mı? Var.
Adam da biliyor bak.
Don't finish yazıyor.
Don't finish.
Bunda don't finish yazıyor.
Aynen aynen. O çocuk da bir şeyler yapıyor. Bir şeylerin peşinde. Ben bir yük daha almak istiyorum. Şunu 1000 2000 falan yapsak arkadaşlar çelik yüreğimizi. Çok rahatlayacağız. Bir dakika. Seni öldürmeyeceğim. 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 Tamam yük aldık kaçtık abi. Aha. <laughs> Kasedin bir dakika. Bir dakika. Kasedinden de yük alayım.
Veriyor gibi la.
Tamam. Aa, alamadım alamadım alamadım. Yük hala duruyor. Tamam şimdi aldım. Şimdi aldım.
Heh, aldım.
Just for steak.
Abi beni istiyorlar.
<laughs> Abi, biz de istiyoruz. Biz de istiyoruz. Geldim. Geldim geldim. Wow!
Bir daha geldi. Tamam bak abicim birazcık çalışıyor.
Çok iyi, çok iyi.
Birazcık çalıştı arkadaşlar. Birazcık çalıştı. Ama istediğim seviyede çalıştı diyemem. Şu anda çünkü şeyim biraz kırılganım. Şunun en azından 1500 olması, bir de ayakkabıyı satıp haşmetli almam lazım. Ondan sonra birazcık işte güçlenebiliriz. Bekle lütfen beni atmayın arka tarafa arkadaşlar. Ya şu kimya ejderinin şeyleri, çiçeklerine gerçekten bayıldım bu arada Eray. Geçen konuştuk ya seninle videoda. Çok güzel, çok güzel olmuş.
Aynen, çok iyi olmuş ya o.
O kadar uzağa fırlatıyor ki ben seviyorum hoplamayı zıplamayı kardeşim. Arkadaşlar şu anda 5300 can oldu. Bunu işte full can çıktığımız zaman zaten şu şekildeyken 800 8000 cana falan getirmiştik. Şu an tamamım abi. Her şey var bak. Yok yok W'müz vuruyor 2600 şu anda. Pardon 2600 vurmuyor. 3228 vuruyor şu anda. Bu da zaten ADC'nin falan silinmesi demek. Dümdüz silinmesi demek. Haritadan silmemiz demek. Mundo sen ne yapıyorsun oğlum? Aa, gidelim çocuğa yardım edelim. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız abi.
Hazırız.
Bir fight'a daha hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız kaptan.
Hazırız.
Let's go! Oha! Öyle de açılış yapmazsın be. Tamam bu birazcık hızlı gitti. Bak yine beni kaçırttı. Kardeşim seni bir çıkartayım. Sen çok sıkıntı yaratıyorsun. Oh!
Oy.
Tamam. Benim Q sanki benim canım fazlayken daha çok vuruyormuş gibi hissettiriyor bana. Neden öyle hissettiriyor bilmiyorum. Almayalım orayı. Geleni dövelim birazcık şurada. Arkadaşlar bu ilk bu şekilde W atacak bir pozisyon olmadığı için biz adamları direkt yardığımız için diyeyim. Çok fazla bir anlayamadım ama mantığını anladınız. Vuruyorsunuz vuruyorsunuz. W atacağınız zaman atıyorsunuz. Sonra tekrardan vurdukça W'nüz geliyor. Ama çok böyle efektif oldu diyemeyeceğim açıkçası. Setlik değil gibi. Dediğim gibi deneyseldi zaten. Hoş, tatlı ama o kadar. Şimdi bir bekleyelim gelsinler bakalım. Oo. Tamam. Aha. Tamam. Bir tanecik yük alayım. He dedi de öyle olmuyor abi, bir dakika.
Abi senin için girelim. Pınar'a girelim.
Pınar'a mı? Ah be W.
Pınar mı?
Pınar deyince duramıyorlar bizimkiler. Bir daha W geldi bu arada. Oh! Ah, set ve dream oldu.
Oo.
Ah! Bir daha geldi. Bir daha vurdum. Allah'ım bir daha vurdum. <laughs> Tamam bak tamam arkadaşlar. Sett wet dream oldu ama keşke W build yapmış olsaydım, hepsini silerdi. <laughs> Güzeldi.
Tek yedi ya Aphelios Fulcan'dan.
Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Hasar tablosunu merak ediyorum. Haydi bakalım. Beyler elinize sağlık.
Bakamıyoruz abi.
Bakamıyoruz. Bakamıyoruz abi.
<laughs> Bakamadık.
Ne oldu lan? Niye bakamıyoruz?
Vuramadık. <laughs> Bitirdi.
Vuramadık.
Ya şu çıkışlar niye böyle oluyor benim ya? Tamam arkadaşlar bir tur daha dövüşelim ondan sonra. <laughs> Arkadaşlar birazcık arkaya yaslandım, kusura bakmayın. Vallahi kuyruk sokumum çok ağrıdı. Gidiyorum abi. Ghost'umuz yok. Yapacağız bu işi. Şu an 4K vuruyor bak. 4K vuruyor. Let's go.
Ben yine slow yedim değil mi?
Yok abi yemedim.
Oo, gelişini öldü.
<laughs> Çok kötü oldu.
Bir tane daha attım. Bir daha geldi. Allah, bir daha geldi. Vallahi işe yaradı. İşe yaradı. Oğlum deli gibi işe yaradı lan. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Geldi mi? <laughs> Nasus normalde öldürecekti. Vallahi işe yaradı. <laughs> Güzel. Ben şu an keyif aldım. Haydi bu sefer hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar tam 100K'yı yaslamış bırakmışız. Hemen bir de gerçek hasara bakalım. 26K'da gerçek hasar vurmuşuz. Seti sevdiğinizi biliyorum. Bu ile ilgili şunu söyleyeceğim. Kötünün fight olduğu zaman körler sarılar birbirlerine ağırlar. Gözümüzü kapatıp birbirimize böyle vuruyoruz ya bazı fightlarda. Öyle yerlerde Sett şu anda 1v1'de çok güçlü. Onu söyleyebilirim. Nasus normalde öldürmüştü orada bak. Ölmüştük abi orada. Yapabileceğimiz bir şey yoktu. W bir daha geldi. Bir daha vurduk ya. Tamam dedim. Bak çok nadir işe yarar. Ama full yakıncının olduğu dövüşebileceğiniz bir maç olursa alın yapın abi. Geldiği zaman yapın. PBA'de birazcık zor oluyor. Oto atakları dediğim gibi işte ping'den dolayı birazcık kaçırabiliyorum. Ben çok beğendim arkadaşlar. Ama dediğim gibi tamamen fantazi ürünü bir şey. Setin build'i değildir. Ama denenir mi, oynanır mı, oynanır. Bu üçlüyle arkadaşlar Navori artı 2 tane kritik, geri kalanı işte birazcık tanki olayında istediğiniz bir karakter varsa söyleyin çekeyim. Çok güçlü çünkü. Sojin'den daha güçlü bir kere, onu söyleyeyim. Çünkü her oto atağınız ya, atak speed kastığınız zaman bitiyor zaten, fark ettiyseniz şey çıktım, hayalet falan çıktım. Çok uzatmayacağım. Güzel güzel aboneliklerinizi, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Emek kokuyor. Bekledik 37 dakika boyunca, bizimkiler gitti öldü. Sağ olsunlar işte tanımadığımız adamlar bize yardımcı olmak için öldü. Karşı takımda sur vermedi. Gerçekten zor oluyor bazen böyle çıkartabilmek. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok konuştum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok konuşunca dilim işte böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.